Kimyasal tepkimeye neden olan çarpışmalara etkin çarpışma denir. Uygun geometride yeterli kinetik enerjiye sahip olan taneciklerin çarpışmasına ne deriz? Etkin çarpışma deriz. Etkin çarpışmanın sonucunda ürün oluşturmak zorundadır. Buna göre bu tepkime için çarpışmalardan hangileri etkin çarpışmayı sembolize eder? Yani ürün oluşturacak çarpışmaya biz etkin çarpışma deriz. Etkin çarpışma uygun geometri ve yeterli kinetik enerjiye sahip olması gerekliymiş. Şimdi girenler kimler? 2 tane azot, 1 tane oksijen, 2 tane azot, 1 oksijen, 2 azot, 1 oksijen, 2 azot, 1 oksijen. Tamam. Azot monoksit, azot monoksit tepkimeye girmiş. Tepkimenin sonucunda 2 tane azot ve azot dioksit oluşacak. 2 tane azottan oluşan bir molekül ve azot dioksit oluşan tek şık birinci öncül. Diğerlerinde neler oluşmuş? N2O ve azot monoksit oluşmuş. Tepkimede ürünler kısmında böyle bir şey yok. Yine burada N2O azot monoksit oluşmuş. Bu tepkime için dediği için o yüzden sadece birinci öncülümüz doğrudur. O yüzden cevabımız A seçeneğidir diyebiliriz. İkinci soruya bakalım. Tepkime hızı bir kimyasal tepkimenin gerçekleşme hızıdır. Bir tepkimenin hızını tespit edebilmek için derişimin zaman içinde değişiminin ölçülmesi gerekir. Bunun için tepkimede gaz çıkışı, renk, ısı, iletkenlik, basınç, hacim, çökelek oluşumu gibi özelliklerin değişiminden yararlanılır. Bazı tepkimeler yavaş, bazı tepkimeler hızlı gerçekleşir. 3 tane tepkime örneği vermiş. Birincisi ne? Yanma tepkimesi. İkincisi yine yanma ama bu paslanma. Üçüncüsü de Pamukkale travertenleri. Bu da nedir? Hangi tepkime türüdür? Çözünme, çökelme tepkimesidir diyebiliriz. Buna göre görsellerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? B yavaş gerçekleşen bir tepkimedir. Bunlar içerisinde en yavaş gerçekleşen paslanmadır. Paslanma bir anda böyle yanma ve çözünme, çökelme gibi olmaz. O yüzden birinci öncül doğrudur. A tepkimesinin hızını ölçmek için ısı değişimi özelliklerinden yararlanılır demiş. İşte ısı başlangıçta hızlıdır. Daha sonra yavaş yavaş söner. O yüzden dolayı ısı değişiminden yararlanarak ne yapabiliriz? Isı değişiminden yararlanarak hızını ölçebiliriz. C tepkimesinin hızını ölçmek için çökelek oluşumu özelliğinden yararlanılır demiş. Çözünme çökelme tepkimesi ise çökelek ölçümünden ne yapabiliriz? Yararlanabiliriz. 3 öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneğidir diyebiliriz. Üçüncü soruya bakalım.
Aşağıdaki bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiştir. Bu grafikle ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Şimdi bu grafik bize bir tepkimenin izlediği yolu gösterir. Bir tepkimenin izlediği neyi gösteriyormuş? Yolu gösteriyormuş. Girenler, ürünler. Ürünlerin enerjisinden girenlerin enerjisini çıkarttığımız zaman o tepkimenin delta H'ını buluruz. Ürün eksi giren dediğimizde o tepkimenin delta H'ını buluruz. Burada delta H sıfırdan küçük çıkar. Çünkü ürünün potansiyel enerjisi daha küçüktür girenden. O yüzden delta H sıfırdan küçük çıktığı için bu tepkimeye nasıl tepkime deriz? Egzotermik tepkime deriz. Yanlıştır demiş. Başlangıca göre düşük enerjili duruma dönüşüm olmuştur. Başlangıca göre yani girenlere göre daha düşük bir enerjili konumuna gelmiş. Tepkime entalpisi pozitif işaretlidir demiş. Tepkime entalpisi negatif işaretli olduğunu söylemiştik. Uygun geometride yeterli kinetik enerjiye sahip tanecikler çarpışmıştır diyor. Ürün oluştuysa uygun geometri ve yeterli kinetik enerjiye sahip taneciklerin çarpışması gereklidir. Yoksa bu ürün ne yapmaz? Oluşmaz. Magnezyum metali hidrojen klorür çözeltisi tepkimesi örnek gösterilebilir demiş. Bu tepkimeyi yazayım. Bu tepkime aslında aktifleşme tepkimesidir. Yani magnezyumun hidrojenden daha aktif olduğunu gösterir. Metal asit tepkimeleri ısı veren tepkimelerdir. Egzotermikler de nasıl tepkimelerde? Isı veren tepkimeler olduğu için D seçeneğimiz de doğrudur. Aktifleşmiş kompleks yüksek enerjili ve kısa ömürlüdür. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi burasıdır. Kısa ömürlüdür. Buraya çıkan aktifleşmiş kompleks aşağı doğru kendiliğinden salınır diyebiliriz. O yüzden E seçeneğimiz de doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıda derişim zaman grafiği hidrojen gazı, iyot gazı, hidrojen iyodür gazı tepkimesine aittir demiş. Tepkimenin 120 saniyelik zaman diliminde şimdi harcanan arkadaşlar bunlar, oluşan bu. İfadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Dedim. <laughs> Hidrojen gazının ortalama harcanma hızı 0,075 mol litre bölü saniyeymiş. Şimdi tepkime denklemini bir daha yazayım ben. Şuraya.
Hidrojen iyodürden ne kadar oluşmuş? Hidrojen iyodürden 1,8 molar oluşmuş 120 saniyede. 1,8 molar oluşabilmesi için katsayılarla orantılı bir şekilde 2'ye 1 ise hidrojenden 0,9 molar, iyottan da 0,9 molar harcanması gereklidir 120 saniyede. Şimdi burada ne demiş? Mol bölü litre, bir de saniyeye böl demiş. 0,9'u 120'ye böldüğümüzde şunun birimi mol bölü litre, aşağıda saniye olacağı için 0,9 bölü 120. Buradan şu 0,9'u şöyle yazabiliriz. 900 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 120. Şuraya daha kolay bölebilmek için şu sıfırlar gitti. 7,5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu da şuradaki rakama eşit midir? Bir bakalım. 1, 2, 3. 7,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir. O zaman mol bölü litre çarpı saniye, yani birinci öncül doğrudur diyebiliriz. Tepkime ilerledikçe girenlerin ve ürünlerin derişimlerindeki değişim daha az gerçekleşmiştir diyor. Şimdi burada grafik yukarı doğru çıktıkça tepkime hızı azalıyor. Bunun nedeni şu. Tepkimede maddeler harcandıkça derişim azalır. Derişim azalması etkin çarpışmanın azalacağı anlamına gelir. O yüzden dolayı ürünler girenler harcandıkça tepkime daha yavaş gerçekleşmiştir diyebiliriz. Ama tabii ki burada anlık hıza bakmamız lazım. Anlık hızda mesela burada eğim böyleyken burada eğim biraz daha yataydır diyebiliriz. Yani şu çizgiye teğet olacak bir çizgi çizmemiz lazım. Teğet olacak çizgiyi çizdiğimizde grafiğin daha az eğimli olduğunu görürüz. Bu nedenden dolayı tepkime daha yavaş gerçekleşmiştir diyebiliriz maddeler harcandıkça. Hidrojen iyodür gazının ortalama oluşum hızı 0,015 mol litre bölü saniyedir. Ne kadar oluşmuş? 1,8 molar. Kaç saniyede? 120 saniyede. Şimdi aynı taktiği burada uygulayalım. 1800 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyeyim. 120'ye böldüğümüz vakit 180 bölü 12'den 15 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu da 15 çarpı 10 üzeri eksi 3'e eşittir. O zaman 3. öncül de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Dördüncü soru için. Beşinci soruya bakalım.
Ozon gazının oksijen gazını tepkimesine göre ozon gazı bozunarak oksijen gazına dönüşür. İfadelerinden hangileri doğrudur? Homojen faz tepkimesidir demiş. Şimdi homojen faz tepkimesi olabilmesi için tepkimede giren ve ürünlerin aynı halde olması lazım. Aynı halde mi? Evet, aynı halde ikisi de. O yüzden birinci öncül doğrudur. Şimdi burada ise R ozonun harcanma hızı, R oksijenin oluşma hızıyla alakalı bir şey verilmiş. Ozon için 3, oksijen için 2 verilmiş. Bunlar çarpıldığında bu eşitliği vermesi gerekli. Şimdi baktığımızda ozondan 3 birim harcanırken o eğer oksijenden de 2 birim oluşuyorsa tepkimemiz doğrudur. Ama halbuki bu tepkimede 2 birim ozon harcanırken 3 birim oksijen oluşuyor demiş. O yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. 144 gram ozon gazı 3 ayda bozunursa oksijen gazının oluşma hızı 4,5 mol bölü yıldır demiş. Öncelikle burada oksijenin atom kütlesini vermesi gerekliydi ki ben ozon gazının mol sayısını bulabileyim. Vermemiş, ben vereyim. Oksijen 16 demiş. Tepkimeyi yazalım. Bozulma hızını bulalım. Şimdi 144 gram oksijen gazı kaç moldür? 1 mol 16 çarpı 3'ten 48. 144 gramı 144 bölü 48'den 3 mol. 2 mole karşılık 3 mol ise 3 mole karşılık kaç mol oluşacak? 4,5 mol oluşacak. Bu kaç ayda bozulmuş? 3 ayda bozulmuş değil mi? 3 ayda bozulmuş. Peki biz bunu yıla oranlayalım. 3 ayda 4,5 mol bozunduysa bir yıl kaç aydır? 12 aydır. 12 ayda kaç mol bozunur? Buradan kaça çıkmış? 4 katına çıkmış. Bozunacak mol sayısı da 4 katına çıkacak. Yani x'imiz 18 mol bölü 18 mol bölü yıldır diyebiliriz. 4,5 dediği için 3. öncülümüz de yanlıştır. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğidir diyebiliriz. Evet. 6. soruyla devam edelim. Çok basamaklı tepkimelerde hızı belirleyen basamak tek araç geçebilecek kadar dar bir yoldaki trafik akışına benzetebilir. Araçlar birbirini sollayamadıkları için yoldaki tüm araçların hızı öndeki en yavaş aracı hızına bağlı olacaktır demiş. Ki mantıklı, güzel. Tek bir araçlık bir yol var. Tepkimenin izlediği yol bu. Önde bizim Hacı Murat'ımız var. Hacı Murat. Arkada Ferrari var. Bugatti var. Varoğlu var. Tepkimeyi belirleyen Hacı Murat. Bunlar bu arkadaşları sollayamadıkları için tepkimenin izlediği yol tek yol olduğunu düşünecek olursak yavaş basamak, yani yavaş giden araba Araba tepkime hızını belirler. Bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği aşağıda verilmiştir. Şimdi burada yavaş basamak hangisi? Burada yavaş basamak aşması gereken tepe en büyük olan. Yani şuna birinci basamak, şuna ikinci basamak dersek iki tepesi varsa iki basamakta gerçekleşiyor. Birinci basamak tepkimesi daha yavaştır. Çünkü aşması gereken tepe daha büyüktür. O yüzden birinci basamak bu tepkimenin nesini belirler? Hızını belirler diyebiliriz. Birinci basamağın ileri aktifleşme enerjisi ikinci basamağınkinden büyüktür. İleri aktifleşme enerjisi ikinci basamağın ileri aktifleşme enerjisinden daha büyüktür ki tepkime hızını belirleyebilsin. Tepkime hızını ikinci basamak belirler demiş. Birinci basamak belirlediğini söyledik. Net tepkime egzotermiktir. Tepkimenin endotermik mi egzotermik mi olduğu bu basamaklara bağlı değil. Giren ve ürünlerin enerjisine bağlı. Delta H eşittir ürünlerin potansiyel enerjisinden girenlerin potansiyel enerjisini çıkarttığımız vakit delta H eğer sıfırdan küçük çıkıyorsa egzo, delta H sıfırdan büyük çıkıyorsa ne olacak? Endo olacak. Şimdi ürünlerin potansiyel enerjisi daha küçük, girenlerin daha büyükse şurası ne çıkacak? Ürün daha küçük, giren daha büyükse burası negatif çıkmak zorunda. Negatifse egzotermiktir diyebiliriz. Birinci ve üçüncü öncülümüz doğru. Cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. Diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki tepkimeler tek basamakta gerçekleşmektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi hız denklemleri tepkimede girenler kısmına göre yazılır. Şurayı ifade edeyim. Tepkime hız denklemi tepkimede girenler kısmına göre ne yapılır? Yazılırmış. Tepkime hız denkleminde sadece gazlar, bir de sulu çözeltiler ne yapılacak? Geçerli olacak diyebiliriz. Şimdi burada saf katılar ve sıvılar tepkime hız denkleminde yazılmaz. R eşittir K çarpı tepkimede kim varsa artık sulu fazda, yani sulu çözelti ve gaz fazında olan tepkimeleri ne yapacağız? Yazacağız. Kalsiyum karbonat ürünler bizim için önemli değil. Bize tepkimede hız denkleminde girenler kısmı önemli. Tepkimedeki girenlere göre yazacak. Tepkimedeki katsayılar da üst şeklinde ifade edilecek. Hız eşittir hız sabitine ki doğru. İkincisinde Çinko katı olduğu için buraya derişimi belirtilmeyecek hız denkleminde. Hidrojen klorür suda olduğu için derişim alınacak. Çarp onun nesi olacak? Karesi şeklinde ifade edilmiş ki bu da doğrudur. Saf sıvı aynı burada olduğu gibi saf katılar ve saf sıvılar hız denkleminde yer almaz. O yüzden aynı birinci denklemdeki gibi hız sabit olacak. Sodyum katısı ve H2O sıvı saf maddeler olduğu için bunlar da yine ne yapmayacak? Olmayacak. Beşinci öncülde hidrojen peroksit su içerisinde çözülmüş. Hız denklemi hidrojen peroksitin kaçıncı kuvveti olacak? Birinci kuvveti olacak diyebiliriz. Hız denkleminde katı ve sıvıların derişimleri yer almaz demiş. A seçeneğimiz doğrudur. K hız sabitidir. K hız sabitidir. Her denklemin hız sabiti de birbirinden farklıdır diyebiliriz. Tepkimeye giren gaz ve sulu çözeltilerin derişim hız denkleminde yer alır demiş. Bu da doğrudur. Yine şurada belirttiğim gibi. 1, 3 ve 4. tepkimeler sabit hızla ilerler demiş. Hız sabitleri var sadece, başka bir şey olmadığı için bunlar sabit bir hızla ilerler. Yani derişimlere herhangi bir şeye bağlı değildir. Onu söylemeye çalışıyor. İkinci ve beşinci tepkimelerde tepkimeye giren tüm maddelerin stokiyometrik yani kat sayıları, stokiyometrik kat sayıları, baş kat sayıları hız denkleminde derişimleri üstel olarak yazılır demiş. Beşinci için bunu söyleyebiliriz ama ikinci için bunu söyleyemeyiz. Çünkü bu tepkimede çinko katısı ne? Yok. O yüzden yanlış seçeneğimiz E seçeneğidir diyebiliriz. 8. soruyla devam edelim. Tepkimenin hız ifadesindeki madde derişimlerin üstel toplamına tepkime derecesi ya da mertebesi denir. Aşağıdaki tepkimeler tek basamakta gerçekleşmektedir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi tepkime hız ifadesini yazalım. Tepkimede hız ifadesinde sadece suda ve gaz halinde olan maddeler yazılır. C2H5Cl'nin yani etil klorürün hız ifadesi budur. Tepkimede ürünler kısmı bizim için önemli değil. K çarpı azot dioksitin derişiminin karesi, katsayılar üst olarak yazılacak. Üçüncü tepkime için R eşittir K çarpı hidrojenin derişimi ile iyodun derişimini çarpacağız. Saf katılar ve sıvılar yazılmıyordu. Dikkat! Karbon katısını hız denkleminde belirtmeyeceğiz. Sadece oksijen gazının derişimini belirteceğiz. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? İkinci ve üçüncü tepkimenin derecesi aynıdır demiş. Şimdi ikinci ve üçüncü derecenin tepkime derecesine bakalım. Bunun tepkime derecesi 2.
Üçüncü tepkimenin derecesi 1 artı 1'den hız ifadesi maddeler derişimlerin üstleri toplamına 1 artı 1'den 2. Birinci öncülümüz doğru. Birinci ve dördüncü tepkimenin derecesi birbirinden farklıdır demiş. Bunun üstü 1, bunun üstü 1. Tepkime dereceleri birbirinin aynısı. Hız sabitinin birimi tepkime derecesine göre değişir demiş. Şimdi hız sabitinin birimi, yani şunun birimini biz nasıl buluyoruz? Mol bölü litre 1 eksi n çarpı 1 bölü saniye ifadesiyle buluyoruz. Buradaki n yerine tepkime derecesini yazıyoruz. Tepkime derecesi aynı olan maddelerin hız sabitinin birimi de aynıdır diyebiliriz. Hız sabitinin tepkime derecesi ne göre değişir demiş. Tepkime derecesine göre ne yapar? Birinci tepkimenin derecesi ile ikinci tepkimenin hız sabitinin birimi aynı değildir. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. 9. soruya bakalım. 9. sorumuz şöyle bir soruymuş. Şekildeki grafiğin tepkime hızına etkisi gösterilmiştir. Buna göre değerlendirilen hangileri T2 sıcaklığında T1 sıcaklığına göre daha fazladır denilmiş. Şimdi şu EA ile gösterilen aktivasyon enerjisidir. Aktivasyon enerjisini aşan tanecik sayısı, yani şu altında kalan alana biz aktifleşmiş kompleks veya etkin çarpışma sayısı deriz. Altında kalan alan ne kadar büyükse etkin çarpışma sayısı da o kadar fazladır. O zaman T2'nin altında kalan alan, yani şu bordoyla kırmızıyla gösterilen alan mavi ile gösterilen alandan daha büyük olduğu için T2 sıcaklığı T1'den daha büyüktür. T2 sıcaklığında T1 sıcaklığına göre daha fazladır demiş. Etkin çarpışma sayısı. Etkin çarpışma sayısında altında kalan alan T2'de daha büyük olduğu için T2 sıcaklığı T1'den daha büyük. Yani T2 sıcaklığına T1 sıcaklığına göre daha fazladır diyebiliriz. Birinci öncül olur. Tepkime hızı. Şimdi hızı etkileyen faktörlere baktığımızda T, S, K bir de M var. Şunlar hız sabitine de etki eder. Hız sabitine. Yani oradaki K var ya, temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör, bir de derişim.
Derişim. Hız sabitine derişim etki etmez ama temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör hız sabitine etki eder. Tepkime hızıyla hız sabitini birbirine karıştırmayalım lütfen. Tepkime hızı, temas yüzeyi, sıcaklık ne yaptı? Sıcaklık artarsa moleküllerin etkin çarpışma sayısı artacağından dolayı ki burada söyledik. T2'nin altında kalan alan daha fazla olduğu için ikinci öncülde T2 sıcaklığına göre T1'de T2 sıcaklığında daha fazladır diyebiliriz. Aktivasyon enerjisi. Şimdi aktivasyon enerjisini değiştiren tek faktör katalizördür. Sıcaklık değiştirme ile eşik enerjisi değişmez. Eşik enerjisini ne yapmış? Aynı yerden çizmiş. Yani T2 sıcaklığı için farklı, T1 sıcaklığı için farklı yerden çizmemiş. O yüzden üçüncü öncül ikisi için de aktivasyon enerjisi birbirinin aynısıdır. Tekrar söylüyorum. Aktivasyon enerjisini değiştiren tek şey katalizördür. Genellikle öğrenciler bir başta hata yapıyor. Daha sonra düzeltiyor. Tekrar söylüyorum. Aktivasyon enerjisini değiştiren tek şey katalizördür. 10. soruya bakalım. A2 gaz, B2 gaz, 2AB tepkimesini katalizörlü ve katalizörsüz gerçekleşmesine ilişkin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği şekildeki gibiymiş. Grafiğe göre katalizörle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi katalizörsüz ortam ile katalizörlü ortam arasında eşik enerjisi bir değer farkı var mı? Var. Katalizörlü ortam tepkimenin izlediği yolu ne yapmış? Değiştirmiş. Tepkimenin yolunu değiştirir demiş. A seçeneği doğrudur. Etkin çarpışma sayısını artırır demiş. Eşik enerjisini azaltacağı için buradaki etkin çarpışma sayısını da artırır diyebiliriz. Başlamış bir tepkimi hızlandırır. Tabii ki başlamamış olan bir tepkimeyi başlatmaz ama başlamış olan tepkimeyi, yani şu noktadan sonra artık tepkime başladıktan sonra bu tepkimeyi en hızlı maksimum seviyeye ulaştırır diyebiliriz. Tepkime entalpisini ister katalizörsüz ortam ister katalizörlü ortamda baktığımızda her iki tepkimenin delta H'ını ne yapmamış? Değiştirmemiş. O yüzden yanlış seçeneğimiz D seçeneğidir diyebiliriz. Oluşan ürünün tür ve miktarını değiştirmez demiş. Sadece izlediği yolu değiştirdi. Gene 2AB oluştu. Yani 2 mol oluştu. Ve ürünün cinsi de ne yapmadı? İster katalizörlü ister katalizörsüz ortamda her ikisinde aynı kaldı. O yüzden cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz.